Baymobil'den yepyeni bir video ile herkese merhaba. Bugünkü videomuzda araç içi güvenliğinizle alakalı vazgeçilmez bir ürünle karşınızdayım. Yolda başımıza ne geleceği tabii ki bilinmez. Bu kamerayla ama gönlümüz rahat, her şeyi kayıt altına alabiliyoruz. Carlover'ın bu A üç modeli bizlere net görüntü, kolay kurulum ve maksimum güvenlik sağlıyor. Bu A üç modeli gerçekten gelişmiş özelliklere sahip. Daha önceki videomda şu an hali hazırda kullandığım Carlover'ın S on iki modeli vardı. Bunun sadece ön kamerası vardı. Bunun kadar da gelişmiş özelliklere sahip değildi. Bu yepyeni bir model ve çok gelişmiş özelliklere sahip. Artık bu kameraya geçeceğim kendi aracımda ve bu kamerada, bu üründe neler var, bizleri neler bekliyor, bunların hepsini sizlere anlatacağım. Ön ve arka kameradan oluşuyor. Dediğim gibi benim önceki kamera modelimde sadece ön kamera bulunuyordu. Kameranın bize bakan tarafında bir ekran var. Bu ekranda gayet güzel arkadaşlar. Bizlere kayıtlarla alakalı çeşitli bilgileri de gösteriyor. Ayrıca bunda birçok kamerada bulunmayan bir G P S özelliği var. G sensör dediğimiz bir özellik var. Bunların hepsinin detaylarına geçeceğim. Süper gece görüşü bunda mevcut. Gece görüşlerimiz gayet güzel bir şekilde gözüküyor. dört K çözünürlüğünde kristal netliğinde görüntüler de elde edebiliyoruz bu arkadaşlar. Şimdi isterseniz kamera açısını değiştirelim, bir ürünün kutu içeriğine bakalım. Ardından genel özellikler için yine buluşuruz. Ürünün kutusu bu şekilde arkadaşlar. Carlover yazısı burada. dört K Wi-Fi desteklediğini gösteriyor. Model adımız. Burada da arka kameramızı görüyorsunuz. Kutumuzu açıyoruz. Kutu içeriği dolu dolu arkadaşlar. Sizlere bahsedeyim. Şurada çakmaklığa takılan bir kablomuz var. Bir tarafı tip C. Bunu biz kameraya bağlıyoruz. Kameraya elektrik buradan gidiyor arkadaşlar. Güç buradan gidiyor. Bunun güzel bir tarafı şöyle. Çakmaklığa taktık. Çakmaklık artık başka bir şey için kullanılamıyor ama bunun şurası U S B'li. Dolayısıyla çakmaklığı kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Çakmaklığı U S B'ye de çeviriyor. Yani buradan telefonunuzu ekstradan şarj edebiliyorsunuz. Çakmaklık meşgul olmuyor. Uzunca bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Benim e, Togg aracım bizim çakmaklık ta bagajda. Dolayısıyla bagaja takıyorum bunu, ta en öndeki kameraya yetişiyor bu kablo. Devamında bir kablomuz daha var. Arka kameramız mevcut. Arka kamera şu şekilde döndürebiliyorsunuz. Yani açısını kendinize göre ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Bu arka kamerayı biz ön kameraya bağlayacağız. Dolayısıyla bu kablonun uzun olması gerekiyor. Gerçekten çok uzun bir kablo olduğunu da söyleyebilirim. Ekstradan bu kablo var arkadaşlar. Bu kablo yirmi dört saat boyunca bu park halindeyken izleme yapmanızı, kayıt almanızı sağlayan bir kablo. Bu kutudan çıkmıyor. Bunu ekstra satın almanız lazım. Bununla alakalı linkleri de açıklamalar bölümüne ekliyorum. Bu arada çok pahalı değil yani. Bunu da ekstradan satın alabilirsiniz. İyi olur arkadaşlar. Şuradan sigortaya bağlantı oluşturuyorsunuz. Burayı da kameramıza taktığınız zaman yirmi dört saat boyunca kayıtlarda alabiliyorsunuz. Yani arabayı kapattığınız anda yirmi dört saat kayıt başlıyor. Onu da şöyle yapıyor. Dakikada bir F P S olacak şekilde timelapse şeklinde kayıtlarınızı alıyor. Kutudan bir de trim sökücü çıkıyor. Bu alet yardımıyla aradaki boşlukları açıyorsunuz. Kabloyu oradan geçiriyorsunuz. Yani kabloyu döşemenize yarayan bir alet. Kameramız çıkıyor. Kameraya geçelim bakalım kamera bizlere neler sunuyor. Evet, gördüğünüz üzere kamera güzel, şekil, tatlı bir tasarımın olduğunu söyleyebilirim. Çok büyük değil kesinlikle. Zaten büyük bir kamera olmamalı bence. Kameranın ön tarafında dört K kayıt yapabilen Sony sensörlü bir kameramız bulunuyor. Alt tarafta çeşitli düğmelerimiz var. Bu düğmeler yardımıyla burada üç virgül iki inçlik bir ekranımız var. Renkli bir ekranımız var. Hem kayıtları görüyoruz hem de buradan ee, ayarlamalar da yapabiliyoruz. Burada arkadaşlar buradaki seçenekler oluyor. Aşağı yukarı oluyor. Burada da okeyliyoruz. Bu şekilde e, kontrol edebiliyoruz. Bu tarafa baktığımızda şurası A V in diyor. A V in ile arka kamerayı buraya bağlıyoruz. Buradan da güç veriyoruz. Dikkatinizi çekerse tip C'li bir kabloyla buraya güç verebiliyorsunuz. Ayrıca ben bunu powerbank ile falan denedim. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani arabanızda ekstradan bir powerbank ile de bunu kullanabiliyorsunuz. Bu tarafta da bir butonumuz var. Bu buton sayesinde de çalıştırıyoruz. Tabii arabadayken zaten kendisi otomatik başlıyor. Yani araba çalışmaya başladığı anda kamera açılıyor. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Çalıştırmanıza, manuel bir şekilde çalıştırmanıza da gerek yok. Evet, üst taraftan cama yapıştırıyoruz. Cama yapıştırdıktan sonra bakın şurası dönüyor. Bunun sayesinde de açınızı ayarlayabiliyorsunuz. Nereyi gösterecek onu çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz bunu bir açalım, bir ekran açalım, bir çalıştıralım. Nasıl çalışıyor ona da bakalım. Burada bir power bank'im var. Görüntü geldi arkadaşlar. Nasıl? İyi çekiyor bence. Gayet güzel bir çekimin olduğunu söyleyebilirim. Bakın şuraya dikkat edin. sıfır kilometre h yazıyor. Burada hızımızı gösteriyor. Dahili G P S olduğu için aracı kullanırken burada hızımızı da görebiliyoruz. Yani bu arkadaş aracı kullanırken hem konumumuzu kaydediyor hem hızımızı kaydediyor. Karşı tarafla bir anlaşmazlık yaşadığınız zaman buradaki görüntüleri göstererek e, haklılığınızı garanti edebilirsiniz. Yani atıyorum ben çok hızlı sürmüyordum arabayı. Bak burada zaten kayıtlar var. otuz kilometre hızla, elli kilometre hızla kullanıyordum gibi iddialarda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bu o işe yarıyor. Gerçekten de hayat kurtarabiliyor. Bu arada ürünle birlikte altmış dört gigabaytlık bir hafıza kartı da geliyor. Ben bunu çıkaracağım. Şöyle çıkarayım, sizlere de göstereyim. Şöyle bir hafıza kartı da geliyor arkadaşlar. Üzerinde altmış dört gigabaytlık bir hafıza kartı. Ayarları içerisinde ne var onlara bakalım. Uygulamayı göstereyim. Sonra arabaya geçelim. Evet, buradaki ikonlar. Burada tarihimiz var, saatimiz var. Bunların hepsini ekliyor. Tabii ki bunun ayarlamanız gerekiyor. Bakın şuraya hemen giriyorum. Şuradaki seçenekler bölümüne bastığımda ayarlar bölümüne geliyorum. Çözünürlük kısmına geldiğimde hem dört K hem de iki K seçenek bizleri karşılıyor. Döngü kaydına geldim. Bu ürün döngü kaydı şeklinde kayıt alıyor. Bunu bir, iki, üç dakika şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Döngü kaydı derken yani videolarınızı üç dakikalık, iki dakikalık, bir dakikalık şeklinde yapıyor. E, devamında ikinci kayda geçince yine üç dakika falan şeklinde kayıtlar alıyor. Bu şekilde belki yüzlerce video kaydediyor. Hafıza dolduktan sonra da en eski videonun üzerine tekrar yazılmaya başlanıyor. Bu şekilde döngüsel bir şekilde kayıt alıyor. Evet, şöyle aşağı doğru geçelim. Bizim için önemli yerlere geçelim. Burası arkadaşlar yirmi dört saat park modumuz vardı ya. yirmi dört saat park modumuzu yirmi dört, on iki ve kırk sekiz saat şeklinde ayarlayabiliyoruz. Burada da F P S değerlerimizi ayarlayabiliyoruz. Yani zaman atlamalı şeklinde dediğimiz kısımda bu oluyor. Buraya girdiğimizde saniyede bir F P S, iki saniyede bir, üç saniyede bir şeklinde kayıtlar almamızı sağlıyor. Timelapse dediğim olay bu oluyor arkadaşlar. kırk sekiz saat. Ses kayıt var mı yok mu? Ses kayıt yapsın mı yapmasın mı? Onu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ses kaydı yapıyor. G-sensör özelliğimiz buradan açıp kapatabiliyorsunuz. G-sensör bir şok algıladığında, bir sarsıntı veya bir çarpma algıladığında o anki videoyu kaydediyor, kilitliyor ve hiçbir şekilde silemiyorsunuz. Ancak manuel bir şekilde silinmesi gerekiyor. Yani o dosyayı saklıyor. Tarih damgası videolarda olsun mu olmasın mı onu seçebiliyorsunuz. G P S filigranı, yani G P S konumunuzla alakalı bilgiler videoda olsun mu olmasın mı? Arka ayna dediğimiz arka kamerayla ilgili görüntüleri buradan görüyorsunuz. Lisans, ekran koruyucu dediğimiz olay on saniye sonra bu ekran kapanıyor. E, bu da yani devamlı orada bir görüntü olmasını engelliyor. Tabii ki rahatsız olabilirsiniz. Anahtar ses, şu an bir ses çıkıyor menüde gezerken. Hoparlör orta seviyede. Ön yükleme sesi böyle kamera açılırken arabaya her bindiğinizde müzik çalıyor. Ben onu kapattım. Türkçe dil desteğimiz gördüğünüz gibi mevcut. Tarih ve zaman ayarını buradan gerçekleştiriyorsunuz. Buradan yapmanız lazım arkadaşlar. Ee, yoksa yanlış gösterebiliyor. Özellikle saat ayarı. G P S testini buradan yapabiliyorsunuz. Bakın G P S dört tane şu anda e, uyduya bağlanmış durumda. G P S dediğimiz yani gökyüzündeki, o uzaydaki uydulara bağlanıyor. Konumumuzu buradan tespit ediyor. Dolayısıyla şu an dört tane. Evin, iç, evin içinde olduğumuz için dört tane. Normalde on on beş tane uyduya bağlanıyor bunlar. Evet, saat dilimine geldik. Bu arada bizim saat dilimimiz aslında şöyle. üç müydü? Ya üçtü ya dörttü ama ben böyle ayarlamış oldum. Hız kalibrasyonu olur da hızı yanlış gösterirse burada artı iki üç, eksi iki üç şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Yani hızınızı daha doğru göstermesini sağlayabilirsiniz. Hız birimi kilometre tabii ki biz kullanıyoruz. Wi-Fi uygulamasını buradan açabilirsiniz. Tabii ki de e, uygulamanın kare kodu var burada. Her zaman markette göremeyebilirsiniz. Carlover uygulaması. Wi-Fi adı ve şifresini de buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ve şifresi zaten standart birden sekize kadar oluyor. beş G Wi-Fi dediğimiz yine daha hızlı bir şekilde uygulamayı kullanabilmemizi sağlıyor. Ardından biçimlendirme olayı, hafıza kartını biçimlendirmemizi, sıfırlamamızı sağlıyor. Burada da varsayılan cihazı varsayılan ayarlara döndürüyor. Versiyon, cihazımızın versiyonunu bizlere söylüyor. Bu şekilde ekranımızın ayarı da bu. Arka kamerayı takıyorum. Hem arka hem ön olacak şekilde aynı anda kayıt yapıyoruz bu arada. Bakın şu anda arkayı takar takmaz arkaya da geçtim zaten. Öyle göstereyim sizlere. Böyle kendimi de göstereyim. Bu şekilde kayıtlar alıyor. Kameraların iyi çekmediğini düşünüyorsanız, işte parlama falan yapıyorsa, biraz e, flu gözüküyorsa muhtemelen kameraların mercekleri kirlenmiştir. E, oraları silin veya camınız kirlidir. Yine oraları bir temizlerseniz problem yaşamazsınız. Kamerayla alakalı benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bu burada dursun. Bir de uygulamamıza bakalım. Kameranın Wi-Fi'sine şu anda bağlanmış olduk. İnternet tabii ki vermiyor bizlere. Şu an kamera geldi.
Gördüğünüz üzere şu kameram burada dursun. Sizler de görürsünüz. Canlı net görüntüyü de sizlere göstereyim. Evet, canlı net görüntümüz de burada. Burada daha önce aldığı kayıtları görebiliyorsunuz. Burada bir sürü kayıt gördüğünüz gibi almış. Hem ön hem arka kamerayı bu şekilde kaydedebiliyor. Hem önden hem arkadan kayıt almış. Mesela geçen gün evdeyken bilgisayar açmışım. Bilgisayardan bu şekilde kayıtlar almışım kamerayı denerken. Sizlere bu kameranın belki de en iyi özelliğinden bahsedeyim arkadaşlar. Bakın içerisinde dahili G P S'imiz var değil mi? Haritadaki yerimizi buradan görebiliyoruz. Haritadan hızımızı görebiliyoruz. Ne kadar hızla, hangi yoldan, nerelere gitmişiz hepsini görebiliyoruz. Bakın şuradan da görebiliyoruz. Burada hızımız falan var. Şurada yine bilgiler var. Her türlü bilgi görebiliyorsunuz. Bu arada bu arka kamera arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor. Yönümüzü, mesafemizi, yaptığımız yolu, güzergahı, her şeyi buradan görebiliyoruz. Çok güzel. Ayrıca bunu şuraya basıp kendi internetinize bağlarsanız da burada haritayı da indiriyor arkadaşlar. Haritadan da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Arka kameradan net bir şekilde plakaları okuyabiliyorum. Bakın arkadan bile okuyabiliyorum ki arkanın çözünürlüğü öne göre daha düşük. Ona rağmen net bir şekilde okuyabiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu bilgileri vermeleri falan çok iyi olmuş gerçekten arkadaşlar. Bakın önünün nereye döndüğünü bile buradan görebiliyorsunuz. Çok güzel olmuş gerçekten. Çok beğendim. Kamerada mikrofon var. Sesinizi de dahili bir şekilde anlık olarak kaydediyor arkadaşlar. Bu arada indirmek istediğimiz video falan varsa onu da buradan göstereyim. Şuradaki indirmek butonuna basarsanız açık olan videoyu indiriyor. Ya da buradan indirmek istediğim videoyu şöyle seçebiliyorum. Atıyorum şu videoyu, şu videoyu, şunu, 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 şunların hepsini indirmek istiyorum ben. Ayrıca hani kameradaki hafıza kartını çıkarıp bilgisayara takıp görüntüleri öyle de alabilirsiniz ama ben öyle yapmayacağım. Alıyorum. Şuraya indirmeye basıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki görselleri, videoları bana indiriyor. Gayet hızlı bir şekilde indirdiğini de söyleyebilirim. Evet, bu da böyleydi. Şimdi arabaya geçelim. Ürünümüzün genel özelliklerinden bahsedeceksek birinci özelliğimiz G P S arkadaşlar. Kendi içerisinde dahili bir G P S'i bulunuyor. Bu G P S sayesinde güzergah kaydı yapabiliyor. Yani aracın nerede olduğunu anlık olarak görebiliyoruz. Ayrıca hız bilgisini de bizlere gösteriyor. Ne kadar hızla gittiğimizi tabii ki arabadan da görüyoruz ama ayrıca kameradan da görebiliyoruz. Tabii ki bunlar özellikle yasal durumlarda bizler için avantaj sağlıyor. Yani ne kadar hızla gittiğinizi, hangi saatte nerede olduğunuzu çok rahat bir şekilde belgeleyebilirsiniz. Bu araç kamerasında iki tane kamera bulunuyor. Biri ön, biri arka. Ön kameramızda dört K çözünürlükte çekimler yapabiliyoruz. Gayet güzel çekimler yapıyoruz arkadaşlar. Hem gündüz hem çekimlerimiz gayet iyi. Ayrıca yüz yetmiş derecelik bir açıya sahip. Geniş bir açı olduğunu da söyleyebilirim. Arka kameraya baktığımızda arka kamerada bin seksen p yani Full H D çözünürlükte kayıtlar yapıyoruz. Ayrıca burada da yüz kırk derecelik bir görüş açımız var.
Carlover A üç modelinde G sensör dediğimiz bir özellik var. Bu gerçekten güzel, güvenlik açısından güzel bir özellik. G sensör şok veya çarpışma algılandığında mevcut videonun üzerine kayıt yapılmasını engelliyor. Yani o şokun algılandığı anda ya da kazanın gerçekleştiği anda yaptığı kaydı saklıyor. Hiçbir şekilde bu kayıt silinmiyor. Manuel silmeniz gerekiyor. E, döngü kaydı yaptığı için eski kayıtları silebiliyor bu tarz kameralar. Bu kamerada yirmi dört saat boyunca park izleme modumuz da bulunuyor. Bunun için ayrı bir kit satın almanız lazım. Yani kablo satın almanız lazım. O kabloyla aküden, sigortadan bağlantı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Evet, kameramızın genel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi isterseniz aracımıza geçelim ve kameranın kurulumunu yapalım. Evet, şu an arabamızdayız. Carlover'ın A üç isimli modelini aracımıza takacağız. Aracımda daha önce Carlover'ın S on iki modeli vardı burada gördüğünüz gibi. Kutudan statik bir bant çıkıyor. Bu bant yardımıyla cama hiç zarar vermeden daha önce taktığınız kameraları çıkarabiliyorsunuz. S on iki modelinde de bu statik bant vardı. Burada da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde eski kameramı çıkardım. Kutumuzdan çıkan statik bantımız budur arkadaşlar. Bunu şimdi camımıza yapıştıracağız. Uygun yere artık nereye istiyorsanız oraya yapıştırmanız lazım. Bu statik bant olayı gerçekten güzel arkadaşlar. Camı falan, o yapışkan izleri falan bırakmıyor camda. Parlama falan yapıyorsa, görüntü net çıkmıyorsa lensimiz kirlenmiştir. O lensi silmemiz gerekiyor. Burada da ben takmadan önce zaten lensim temizdir ama bir daha silmek istiyorum arkadaşlar. Gayet temiz gözüküyor ve statik banta yapıştırıyorum. Kameramız şu an hazır değil. Bir de elektrik bağlantısını gerçekleştireceğiz. Elektrik bağlantısı için de uzunca kablolarımız var. Ha, bir de arka kameramız var. Onu da göstereyim sizlere. Bu arka kameramız. Arka kameramızı da gidip yapıştıracağız. Arka kamerasından kabloyu ön tarafa çekeceğiz. Yani şuraya çekeceğiz. Maalesef ki Togg'da çakmaklık ta en arkada, bagajda. Ön tarafta yok böyle bir şey. Dolayısıyla arkadan ön tarafa bir kablo çekmemiz gerekiyor maalesef ki. E, neyse ki kablomuz uzun arkadaşlar. Şu anda bize yetiyor. Eski çakmaklığı da çıkardık, ayırdık. Kenarda dursun. Yenisini takacağız. Arka kamerayı da taktık şu anda. Tabii çok uzun bir kablo bu arada bu arka kameradan gelen kablo. Bayağı bir uzun arkadaşlar. Ben onu şimdilik geçici bir şekilde üst taraflardan, gerçi geçici diyorum ama sonra hiç uğraşmıyorum. Bu şekilde kalıyor maalesef. Şimdilik böyle yapalım. Daha sonra düzeltiriz. Sonra kalıyor ama olsun. Buraya takalım. Şuradan kablomuzu alalım. Böyle gelsin. Şuradan. Çakmaklık arkada olmasına rağmen bu kablolar uzunluk olarak bize yetiyor. Artık sizin kendi aracınızda daha yakın olacağı için bu kadar uzak olmaz diye düşünüyorum. Daha yakın olacağı için her türlü kabloların uzunluğu size yeter. Burada kameranın açısını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle.
Açıyı her türlü ayarlayabiliyorsunuz. Gösteriyor şu an. Tam ortaladığımı düşünüyorum. Güzel. Evet, şu an zaten hemen kayda da başladı. Bağlantımızı oluşturduğumuza göre artık trafikte testlere çıkabiliriz. Görüntü testlerini yapabiliriz. Gece çekimleri nasıl? Gündüz çekimleri nasıl? Yeterli performansı veriyor mu? Sizler de karar verirsiniz. Devamında da artık videoyu bitirmek için görüşürüz. Carlover A üç araç kamerasını toparlayacaksak bir araç kamerasında ne arıyorsanız bu arkadaşta da onu buluyorsunuz. İhtiyacınız olan her özelliği bunda görebilirsiniz. G P S'i olsun, G sensörü olsun, üzerindeki minik ekranı olsun, yüksek çözünürlüklü kamera olsun, iyi bir gece çekimi olsun. Bunların hepsi araç kameralarında vazgeçilmez şeyler ve bu arkadaşta hepsi bulunuyor. Evet, ürünle alakalı sormak istediğiniz şeyler varsa videonun yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Mutlaka cevap vermeye çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.